Merhaba arkadaşlar, bugün Rıfkı size bir şey diyecek.
Arkadaşlar ya ben bir şey demeyeceğim.
Abone ol bir şey demeyeceğim mi?
Evet, abone olun.
Arkadaş benim Çınar Kral yazın. Benim aboneme yedi yapmıştınız. altıya çıkartmışsınız. Benimkine çok abone olun. bir milyon abone istiyorum.
Arkadaşlar sizin sayenizde ben galiba en son on yedi aboneye falan ulaştım. Siz de tak tak tak.
Evet arkadaşlar, başlayabiliriz.
Yapamıyorum.
Dokuzuncumuzu bölünce. Ay ya! İşte Ronaldo bu. Cristiano Ronaldo.
O adı, oyunun adı ne?
Red Bull.
Red Bull.
Hop arkadaşlar.
Red Bull.
Böyle
Red Bull yeni oldu.
Evet arkadaşlar, Red Bull dört bu.
Evet arkadaşlar.
Hangisi Ahmet?
Bugün kutucu içiyoruz.
Ne ha bu? Bu.
Kutu ikna aşamaya çıkış
Tamam.
Ahmet.
çıkış.
Tamam hadi bir, biraz sessiz ol.
Bu.
Evet. Evet.
Kanka bekle bak.
Arkadaşlar.
Olur. Ya bu ne?
Arkadaşlar burada yedi milyon kaç tane yaparsak yaparız.
Ömer Şerif.
Kanka ben biliyorum. Reklam çok fazla. on saniyede bir.
Budu. Hop oh. Canım gitti.
Oo, en sevdiğim oyunum çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Küçük babacığım bu.
Onu ben eskiden oynuyordum Çınar maalesef.
Biraz da ben sana.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Uy.
Ben sana boş ver.
Bu.
Silinecek.
Evet. Arkadaşlar işimizi halledelim.
Silinecek mi?
Oo! Ana öldük.
Silinecek mi?
Ya bekle.
Evet arkadaşlar, bunun dolmasını bekleyeceğiz. Oğlum Red Bull'un en kötüsü. Evet arkadaşlar, hop. Hop. Hoppala. Da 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 da. Evet arkadaşlar.
Yok. Ama var biraz. Çok az var.
Evet.
Bana bakın.
Hop. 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 He, aa gördüm.
Aa yüklenmiş.
Oğlum bu dörtlü sürüyor la, ben ikili. Evet arkadaşlar.
Yüklenmiş senin oynadığın.
Hop.
Rıfkı Kral'ın kanalına abone oldunuz mu? Bakayım. Big Bob. E, abone olmuşsunuz. Adam mısınız lan?
Benimkine,
Yoruma bir şeyler yazmış yazın arkadaşlar, istiyorum.
benimkine de yazın arkadaşlar.
Yazın arkadaş.
Çınar sen yorumu yazmıyorsun. Ben sana yazmıştım bir kere. Yorum yaz bir kere de. Rıfkı sen de. Ben sana oyunu Yoz.
Yazın arkadaşlar şüpheli.
Oğlum ben sana yorum yazmıştım onu. Oğlum bu niye dönmüyor? Neyse. Hop. Evet. Hop. Hop.
Oynayalım bak.
Hop. Hop. Uf, uf, o ne? Zorak yaşadım.
Bombombardino Ayiko.
Hakikaten. Aa, boss'a geldik.
Aga be. Oo oğlum ne diyorsun lan?
Lan bu ne?
Kanka orada.
Oo. Arkadaşlar buraya zor gelmiştik.
Vere vere.
Hoya.
Ya.
Oğlum bu video çok kötü ya. Ne?
Ne çabuk oğlum?
Ama
Evet arkadaşlar, abone olun.
Hop.
Lar istersen video çek.
Lan oğlum ben kırık kırık tabletten şey çekiyordum lan. Video çekiyordum.
Ne oğlum?
Kırık tabletten.
Buraya nasıl gir?
Kırık dökük. İç açık.
Evet. Berke dediğimiz yok arkadaşlar, söyleyeyim. Çünkü bu Brawl Stars değil. onuncu bölümünü söz veriyorum arkadaşlar. Sıra sıra yapacaktım. Bir tane video çekmiştim. Sessiz kaydı almışım, haberim yok. Lan niye burada? Evet.
Kanka hediye edeyim mi sana bunları?
Arkadaşlar. Yok.
Oğlum bunu nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar. Çevirdik.
Kanka sen şunları tut adam.
Berke'nin kanalına abone unutmayın arkadaşlar. Berke dedin. Çınar'ın.
Çınar Kral.
Şuradan like atarsınız Çınar'ın. Çınar da oyun videosu yapacak. Roblox videosu çekmek istiyorsa bana ne? Çünkü A arkadaşlar bu arada ben de oy oyun videosu çekeceğim.
Hayır kanka sen yanlış geldin.
Hop. Canım azalsa bana ne? Çünkü hile var bu oyunda. Aa!
Ulan. <laughs> Oğlum bekle bekle.
Oğlum iki canım kaldı. Eğer ölürsen video biter.
Oğlum yıldız al.
Ölürsen video biter. Yanlış yaparsam video. Son bir canım kaldı arkadaşlar. Bu biter.
Ulan on milyon T L kazanırım. on milyon T L kazanırım.
Oğlum yapma. Hayır.
Hey! Bakın.
Evet.
Video bitti arkadaşlar. Osurmayı Anne!
Unutmayın. <laughs> Ya. Siz bakmayın.
Video çek. Red Ball otuz bir.
Evet.
Ya anne.
Ne ya? Burada arkadaşlar
Yapamıyor. Ben de hepsi açık. Ah ah. Anne anne.
oğlum hepsini almak için bosslara geçmeye gerekiyor. Evet arkadaşlar.
Hepsini de geçtim ben.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.